yedi günde otuz beş tane Almanca kelime. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Almanca kendini tanıtmaya hazır mısın? İşte bilmen gereken kelimeler. İlk olarak Geburtsort, bu doğum yeri demek. Sonra Geburtsdatum, bu doğum tarihi demek. Familienstand, medeni durumdur. Daha sonra Beruf, bu da meslek demek. Ve son olarak Bildungsstand, bu da eğitim durumu demek. Bunları bir cümlede kullanalım. Mein Geburtsort ist Berlin. Mein Geburtsdatum ist der beşinci Juni bin dokuz yüz doksan. Mein Familienstand ist ledig, mein Beruf ist Lehrer und mein Bildungsstand ist Hochschulabschluss. Bu şu demek. Doğum yerim Berlin. Doğum tarihim beş Haziran bin dokuz yüz doksan. Medeni durumum bekar, mesleğim öğretmen ve eğitim durumum üniversite mezunu.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. İlk olarak lang, uzun demek. Örnek, Die Straße ist lang. Türkçesi yol uzun. Sırada jung, genç demek. Örnek, Er ist jung. Türkçesi o genç. üç numara hoch, yüksek demek. Örnek, Der Berg ist hoch. Türkçesi dağ yüksek. Dördüncü, breit, geniş demek. Örnek, Der Fluss ist breit. Türkçesi nehir geniş. Sonuncusu kalt, soğuk demek. Örnek, Das Wasser ist kalt. Türkçesi su soğuk.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bugün kırk birden kırk beşe kadar sayıları öğreneceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak kırk bir Almanca'da einundvierzig. Ich habe einundvierzig Bücher. Bu kırk bir kitabım var demek. Sırada kırk iki Almanca'da zweiundvierzig. Das Haus hat zweiundvierzig Fenster. Yani evde kırk iki pencere var demek. Sonra kırk üç Almanca'da dreiundvierzig. Er ist dreiundvierzig Jahre alt. Türkçesi, o kırk üç yaşında. Şimdi kırk dört Almanca'da vierundvierzig. Wir fahren vierundvierzig Kilometer. Yani kırk dört kilometre gidiyoruz. Ve son olarak kırk beş Almanca'da fünfundvierzig. Sie hat fünfundvierzig Euro. Yani onun kırk beş eurosu var.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Eğer dil öğrenmeyi seviyor ama çabuk sıkılıyorsan bu hızlı Almanca atıştırmalık dersini dene. Çıtır çıtır, lezzetli ve kolay. İlk olarak der Kern Türkçe'de çekirdek demek. Örnek der Apfel hat einen Kern, Türkçesi elmanın bir çekirdeği var. Sonra die Mandel, badem demek. Ich esse gern Mandeln, Türkçesi badem yemeyi severim. Ardından die Haselnuss, fındık demek. Die Haselnuss ist rund. Türkçesi fındık yuvarlaktır. Die Pistazie, Antep fıstığı demek. Pistazien sind klein und grün. Türkçesi Antep fıstıkları küçük ve yeşildir. Son olarak die Walnuss, ceviz demek. Die Walnuss schmeckt lecker. Türkçesi ceviz lezzetlidir. Başardın. Pratik yapmaya devam et. Bir profesyonel gibi konuşacaksın.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. İlk olarak Nashorn. Bu gergedan demek. Das Nashorn ist groß. Bu da şu anlama geliyor, gergedan büyük. Sırada Elefant. Kolay değil mi? Der Elefant hat große Ohren. Çevirisi, filin büyük kulakları var. Şimdi krokodil, timsah gibi sesleniyor. Das Krokodil schwimmt im Wasser. Bu da şu demek, timsah suda yüzer. Dördüncü, Giraffe, tıpkı İngilizce gibi. Die Giraffe hat einen langen Hals. Çevirisi, zürafanın uzun bir boynu var. Sonuncusu, Fuchs, bu tilki demek. Der Fuchs ist schlau. Bu da şu anlama geliyor, tilki kurnazdır.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dil öğrenmeyi seviyorsanız ama Almanca kelimeler size zor geliyorsa merak etmeyin. Bugün beş yeni kelimeyi adım adım öğreneceksiniz. Başlayalım. Ağaç, Almanca'da Baum demek. Yaprak, Almanca'da Blatt demek. Kök, Almanca'da Wurzel demek. Fide, Almanca'da Setzling demek. Dal, Almanca'da Ast demek. Şimdi bunları bir cümlede kullanalım. Der Baum hat viele Blätter und Äste. Bu şu demek, ağaçta birçok yaprak ve dal var. Bu kelimeleri tekrar edin, kısa sürede ana diliniz gibi konuşacaksınız. Viel Erfolg, başarılar.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Eminim duymuşsunuzdur, Almanca sadece dil bilgisi alıştırmaları için değil. Bugün eğlenceli doğa kelimeleri öğreniyoruz. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk olarak Wasserfall, bu Türkçe'de şelale demek. Örnek, der Wasserfall ist wunderschön, şelale çok güzel. Sırada Hügel, bu tepe demek. Ich stehe auf dem Hügel, tepenin üstünde duruyorum. Ozean, okyanus demek. Örnek, der Ozean ist tief, okyanus derin. Şimdi Strand, bu plaj demek. Örnek, wir gehen zum Strand. Sonuncusu, Küste, bu sahil demek. Örnek, die Küste ist lang. Sahil uzun. Kolay değil mi? Bunları pratik yapın ve kısa sürede ana dili gibi konuşacaksınız.
Diğer videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.